Buğlem Su Erdem, Öykü Esila Yalabık. Evet, ikinci takımımız Ankara Gençlik Hizmetleri. Nehir Şafak Zeynep Ada
Ona taraftar biraz fazlaymış.
Ve birincimiz Yıldırım Okçuluk İçsar Spor Kulübü Eda Yıldırım Meryem Sarı. Ödül takdimi için Sayın Emine Yıldırım'ı arz ediyorum efendim.
Benim Eren.
İpek.
Sare. Şapkanı çıkart istersen artık. Maskeni çıkart.
Ben ayaktayım şu an.
Kızlar kaldır bakayım bir daha. Bir daha kaldır. Bir daha kaldır.
Tam şey yaparken zaten.
Ya evet.
Hadi. Kaldırın.
Kaldırın kızlar.
Kaldırın.
Sare buraya bak Sare.
İpek öbür elini kaldır. Evet.
Bravo.